Arkadaşlar derslerimize kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Şimdi bakın kişiler hukukunda biliyorsunuz ki e, işlediğimiz birçok konu vardı. E, Geçen konuyu biliyorsunuz arkadaşlar. Olağan evlenme, olağanüstü evlenme, olağan erginlik, kaza yürüyüşten bahsetmiştik. Yani olağanüstü erginlikten bahsetmiştik ve fiil ehliyeti ve hak ehliyetlerinden bahsetmiştik. Şimdi bir de ehliyet türlerinden bahsediyoruz. Araba ehliyetinden bahsetmiyorum. Hukukta ehliyet demek kişinin hukuki durumundan bahsediyoruz. Yani bizi kategoriye koymuş. Demiş ki kimisi tam ehliyetli, kimisi tam ehliyetsiz, kimisi sınırlı ehliyetli, kimisi sınırlı ehliyetsiz. Hocam sınırsız var mı? Sınırsız yok. Sınırlı diyeceksiniz arkadaşlar, tamam mı? Bakın kategori nasıl yapılmış? Dikkat. Tam ehliyetle başlayalım. Tam ehliyetle başlayalım. Ben size bir önceki derste ne dedim? Fiil ehliyetine şartlarından bahsettim, değil mi? Fiil ehliyetinin şartları nelerdi? Dedim ki arkadaşlar size fiil ehliyetinin şartları bir, ayırt etme gücüne sahip olmak. Yani temyiz kudretine sahip olmak. İki, ergin olmak, yani on sekiz yaşını doldurmak. Üç, kısıtlı olmamak, yani mahcur olmamak. Bir kimse bunları taşıyorsa fiil ehliyetine sahiptir. Hocam peki fiil ehliyetine sahipler ayrıca nasıl ehliyetli? Arkadaşlar tam ehliyetli. Yani ben bugün tam ehliyetliyim, değil mi? on sekiz yaşında doldurduğum ergin ve ayırt etme gücüne sahip biriyim. Dikkat! Hocam bunların haksız fiillerden, haksız fiillerden sorumlu mu? Evet, haksız fiillerden sorumludur. Hocam haksız fiil ne demek? Yani yapmış olduğu hukuka aykırı işlemlerden sorumludur. Örneğin birisine hakaret etti. Örneğin birisinin malına zarar verdi. O zaman haksız bir fiil gerçekleştirdiği için bundan sorumludur. Hocam dava ehliyetleri var mı? Evet, dava ehliyetleri var. Dava açabilirler arkadaşlar. Peki hocam bu kişiler suç işlerse ceza alır mı? Tabii ki de alır arkadaşlar. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Tam ehliyetli dediğimiz bu. Şimdi geldik tam ehliyetsiz. Bakın tam ehliyetsiz. Arkadaşlar tam ehliyetsiz demek kişinin akli melekelerinin yerinde olmaması demek. Yani ayırt etme gücü yok. Ayırt etme gücü olmayan. Yani kırk altı.
Adam hiçbir şekilde ayırt etme gücü yok. Bunlar tam ehliyetsiz kategorisinde. Peki hocam haksız fiillerden sorumlu mu? Hayır. Haksız fiillerden sorumlu değil. Neden? Ceza almıyorlar çünkü. Peki hocam dava ehliyeti var mı? Dava ehliyetleri yok. Peki hocam bakın ayrıntı gibi gelebilir ama yine ben söylemek istiyorum. Şimdi tam ehliyetsiz, akli melekeli yerinde olmayan birisi. Diyelim ki benim depoma girdi. Diyelim ki bir ticarethanem var ve mallarımı depoladığım bir yer var. Oraya girdi ve ateş yaktı ve orayı yangın yerine çevirdi ve benim bir e, depo dolusu malımı malıma zarar verdi. Hocam ceza alır mı? Tam ehliyetsiz alamaz. Ama ona bakmakla yükümlü olanlar var. Hakkaniyet gereği ona bakmakla yükümlü olanlar o zararı karşılayabilir hakim kararıyla. Dikkat! Sadece böyle bir durum söz konusu. Onun dışında ceza almıyor. Sınırlı ehliyetli. Bakın. Ben şirketime yasal danışman atadım. Bakın yasal danışman. Yasal temsilci demiyorum. Yasal danışman atanan, kendisine yasal danışman atanan kişilere denir. Bakın burada yasal danışmanın birçok şeyi yapamadığını görüyoruz. Yasal danışman ortak alamıyor veya şirketi satamıyor. Buna benzer bazı şeyleri yapabiliyor. Mesela dava açabiliyor, sulh olabiliyor, taşınmazların alımı satımını gerçekleştiriyor, ödünç verebiliyor, bağışlama, kefil gibi. Bakın bunların dışında arkadaşlar, yani ders takip defter notunda bunların e, detaylı bir şekilde madde madde yazıyor arkadaşlar. Hepsini yazmadım. Bunları yapabiliyor. Bunun dışında sınırlamış. Bak yasal danışmanı sınırlamış. Her şeyi yapamadığımız. İşte biz bu kişilere sınırlı ehliyetli diyoruz. Hocam peki bunlar sınırlı diyoruz da peki bunlar tam ehliyetli mi? Arkadaşlar tabii ki de tam ehliyetli. Yani tabii ki de ayırt etme gücü var. on sekiz yaşında doldurmuş ve kısıtlı değil. Bunların ayırt etme gücü var. Ama kendilerini yasal danışman olarak başkası tarafından tutulduğu için o kişi ne oluyor arkadaşlar? Sınırlı ehliyetli oluyor. O, o konu için, o durum için sınırlı ehliyetli oluyor arkadaşlar. Özellikle buna dikkat ediyoruz. Gelelim sınırlı ehliyetsiz. Bakın sınırlı ehliyetsiz. Arkadaşlar sınırlı ehliyetsiz, dikkat, ayırt etme gücü olan Küçükler ve kısıtlılar. Bakın bu küçüklerden kastımız arkadaşlar on iki on beş yaş aralığında ayırt etme gücü diyor. Çünkü biz ne demiştik bir önceki derslerde? sıfır on iki yaş aralığındaki çocukların ayırt etme gücü yoktu. Bunların ceza ehliyetleri de yoktu. Bakın sınırlı ehliyetlerin de bu arada haksız fiillerden sorumlu ve dava ehliyetleri var. Dikkat edin, dava ehliyetleri var, sınır, e, haksız fiillerden sorumlu. Sınırlı ehliyetsiz, yani diyelim ki on dört yaşındaki bir çocuk veya otuz yaşındaki bir kısıtlı, velisinin veya vasisinin rızası olmadan iş yapamıyorlar. Vasi dediğimiz yani vesayet makamı, biliyorsunuz vasi atıyor. Buna istinaden küçük velisinin rızası olmadan, hatta biz ne demiştik? Askıda geçersizlik, tek taraflı bağlamazlık. Neydi? Orada çocuk velisinin rızasını almak zorunda. İşte o sınırlı ehliyetsiz oluyor. Yine kısıtlılar da arkadaşlar ne oluyor arkadaşlar? Sınırlı ehliyetsiz. Ama bakın kısıtlılar ne diyor? Ayırt etme gücüne sahip diyorum. Şimdi akıl hastası ayırt etme gücüne sahip değil. Kim var? Uyuşturucu bağımlısı olabilir, alkol bağımlısı olabilir, değil mi? Veya atıyorum bir yıl ve üzeri hürriyeti bağlayıcı suç. Kısıtlılık sebeplerini biz anlatmıştık derste hatırlıyorsanız. Neler dedik? Akıl hastası, akıl zayıflığı, uyuşturucu bağımlılığı, alkol bağımlılığı, deneyimsizlik, değil mi? Sakatlık, yaşlılık gibi sebeplerden dolayı ne oluyordu? Kişi kısıtlanabiliyordu mahkeme kararıyla. Bir de şey demiştik. Bazı kişiler kendi, kendi isteğiyle kısıtlanabilir. Ders notunda yazıyor. Bir önceki derste söylemedim. Bir daha söyleyeyim. Yani daha doğrusu bu derste söyleyeyim. Kendi sebeplerinden dolayı, yani kendi isteğiyle kısıtlananlar var. Yaşlılar, sakatlar, işte deneyimsizlik çekenler. Arkadaşlar bunlar e, dikkat edin, kendi isteğiyle kısıtlanabilir. Şimdi bu kişiler, yani örnek vermek gerekirse otuz yaşına girmiş bir kişinin kısıtlanması durumunda sınırlı ehliyetsiz olduğunu bileceğiz. Kategoriye ayıracağız. Hemen birkaç tane soruyla bunu netleştirelim. Söylüyorum. bir. yirmi yaşındaki genç ayırt etme gücü var, kısıtlı değil. Nasıl ehliyetli? Tam ehliyetli. Akli melekeleri yerinde olmayan, tamamıyla olmayan kişi nasıl ehliyetli? Tam ehliyetsiz.
Bir yasal danışman atadım. Nasıl ehliyetli? Sınırlı ehliyetli. yirmi yaşındaki kısıtlanmış Ahmet sınırlı ehliyetli mi, sınırlı ehliyetsiz mi? Sınırlı ehliyetsiz. Bak, kısıtlanmış yirmi yaşında. on yedi yaşındaki Berkay, o da sınırlı ehliyetsiz. Bir şey daha söyleyeceğim. Evli olanların sınırlı ehliyetli olduğu doktrinde tartışmalı. Evli. Evli olanların sınırlı ehliyetli olduğu doktrinde tartışmalı. Dikkat. Neden? Çünkü evli olan birisinin bankada eşinin kefil olması için onun rızası gereklidir. Ondan dolayı sınırlı ehliyetli olduğu noktasında tartışmalar vardır. Fakat Ö S Y M geçmiş yıllarda sorduğu sorularda sınırlı ehliyetli olarak almadı. Evli olanlar arkadaşlar tam ehliyetli olarak aldı. Yani ayırt etme gücü var, ergin ve kısıtlı olmadığından dolayı aldı. Arkadaşlar son bir şey daha söyleyeceğim. Ondan sonra e, bu dersimizde bitirmiş olacağız. Bakın, tekrar edeyim geçmiş dersi, yani bir önceki dersi. Şimdi kişi on yedi yaşında evlendi. on altı yaşında evlendi. Şimdi on yedi yaşında evlenen kişinin biliyorsunuz ki arkadaşlar velisinin rızası lazım. Bu olağan evlilikten. on altı yaşında da hem veli hem de mahkeme kararı gerekliydi biliyorsunuz. Bu da olağanüstü evlilik. Bakın hukuk diyor ki, kanun diyor ki siz evlendiyseniz ergin sayılırsınız diyor. Dikkat, ergin sayılırsınız. Zaten on beş yaşına bir giren bir kişi evlenemiyor. Fakat kazayı rüştle ergin sayılabiliyor mahkeme kararıyla. Bu neydi? Olağanüstü evlilik. Olağanüstü erginlik. Hocam yani mahkeme kararı, küçüğün isteği, küçüğün menfaati, velinin veya vasinin rızası. O zaman ne oldu? Kazayı rüştü oldu. O zaman ne oldu? Olağanüstü ergin. Yani on sekiz yaşındaymış ki muamele görüyor arkadaşlar. Özellikle bunlara da dikkat ediyoruz. Şu e, soru geldi geçmiş yıllarda. Özellikle evlenme yaşı, olağan evlenme yaşı geldi. E, bu evlilik yaşları arkadaşlar önemlidir. Sınavlarda K P S S'de özellikle geliyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz.